Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün İslam tarihi ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Yine her zaman olduğu gibi ilk önce abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün video atıyorum. Videolardan haberdar olmanızın yolu bu. İslam tarihi ile ilgili soru çözümlerimize başlayalım. Siz soruyu durdurursanız ilk önce sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Hazreti Ebu Bekir'in girişimlerinden hangileriyle dinsel uygulamalarda birlik ve beraberliğin korunmasını amaçladığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Yalancı peygamberlerle mücadele etme. Bakın, bir kişi Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra kendisini peygamber olarak ilan ederse ona yalancı peygamber diyoruz. Çünkü Hazreti Peygamber son peygamber Hatemen Nebiyyin olduğu için ondan sonra gelen peygamberlerin tamamı yalancı peygamber olarak adlandırılıyor. Kur'an ayetlerini toparlayarak kitaba dönüştürmesi, Kur'an-ı Kerim'in değişme veya onun yanlış olduğunu ortaya koyacak kişilerin bu iddialarını ortadan kaldırma yönelik bir hamle olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu iki maddede de dinsel uygulamalarda birlik ve beraberliğin korunması amaçlanmıştır. Üçüncü maddeye bakalım. İslam devletinin sınırlarını genişletmek. Bu siyasi bir şey. Bunun dinsel uygulamalarla bir ilgisi yok. Bu yüzden cevabımız bir ve iki olacak arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. İkinci sorumuza devam edelim. Hazreti Osman döneminde gelişmelerinden hangileri İslam toplumunda ayrıcalıklı kesimlerin oluşmasına neden olmuştur diyor. Yine Hazreti Osman döneminde arkadaşlar biliyorsunuz on iki yıllık bir iktidarı vardı Hazreti Osman'ın ve ilk altı yılında herhangi bir karışıklık, problem çıkmadan kendinden önceki halifeler gibi, yani Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer gibi dönemleri idare etmişti ama ikinci altı yılında özellikle Hazreti Osman Ümeyye oğullarına mensuptu. Yani daha sonra biz buna Emevi Devleti diyeceğiz. Ümeyye oğullarından, Emevi soyundan gelen kişileri bazı görevlere getirmişti Hazreti Osman. Burada arkadaşlar devletin içerisinde, toplumda, İslam toplumunda bir karışıklığa sebebiyet verdiğini söyleyebiliriz biz bu durumun. Zaten bize sorduğu şey de bu arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Cevabımız A seçeneği olacak ikinci soruda. Peki şunlar ne? Kur'an-ı Kerim'in çoğaltarak eyaletlere gönderilmesi, biliyorsunuz sınırların genişlemesiyle ilgili ve farklı dillere de çevrilmişti bu dönemde. Türk devletleri ile askeri mücadele başlanması. Hatırlayın Hazreti Osman döneminde Hazarlar ile o bölgede bir Belencer Savaşı yapılmıştı. Bu da Hazreti Osman dönemine denk geliyor.
Yine bu durumun yargılarından hangilerini doğrular diyor. Müslümanların Mekke'den Medine'ye hicret etmelerinden sonra Mekke lideri Ebu Sufyan'ın Medine'lere bir yazı yazarak Hazreti Muhammed'i koruma altına almalarını kınadığını görülmüştür diyor. Evet, devam edelim. Mekkeli müşrikler arasında birlik ve beraberliği zedelemeye başladığı, İslam dininin yayılmasından çekinildiği, Mekke'deki Müslümanların gücünden çekinildiği. Arkadaşlar zaten böyle bir şeyin olma ihtimali söz konusu değil. Çünkü Müslümanlar çok azınlıktalar. Arkadaşlar böyle bir şeyin gerçekleştirilmesi gibi bir durum yok. Çok azınlıktalar. Mekkeli müşriklerin arasında birlik ve beraberliğin zedelenmeye başlandığı, böyle de bir durum söz konusu değil ama şöyle bir şey var. Şimdi Medine'deki insanlar Peygamber Efendimiz'i çağırmışlardı. Hatırlayın, Akabe biatları demiştik biz buna. Akabe biatlarıyla beraber Medine'ye doğru daha rahat yaşayabilecek Müslümanlar o bölgeye hicret etmişlerdi, göç etmişlerdi. Bu Mekke'de yaşayan müşriklerin İslam dininin yayılmasından çekindiğini gösterebilir. O yüzden üçüncü sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Dördüncü soru Emevilerle ilgili bir soru. Emevilerin uygulamalarından hangilerinin bağımsızlıklarına düşkün olan Türk topluluklarının İslamiyet'i kabul etmesini geciktirdiği söylenebilir diyor arkadaşlar. Arap olmayan Müslümanları mevali olarak görmeleri kesinlikle var. Biraz sonra anlatacağım bunu. İslamiyet'i kılıç zoruyla yayması Emevilerin, böyle de bir durum söz konusu. Kurumsallaşma çalışmasının hızlandırılması, bu konuyla bilgisi yok. Cevabımız bir ve iki. Arkadaşlar Emeviler biliyorsunuz Arap olmayan Müslümanlara mevali yani köle diyorlardı. İkinci sınıf insan olarak görüyorlardı onları. Bu Türklerin Müslüman olmasını geciktirmiştir. Ve Emeviler Müslümanlığı kılıç zoruyla yayıyorlardı. Burada Abbasilerden çok ciddi bir şekilde ayrılırlar. Bunun ikisi de Türklerin Müslüman olmasını geciktirmiştir. Abbasiler döneminde Türklerin Müslüman olmalarındaki en önemli sebep arkadaşlar bu uygulamanın yani mevali uygulamasının sona ermesi ve Türkler artık İslamiyet'i kılıç zoruyla değil, işte ilk başta ticaret, birbirlerini tanıma vasıtasıyla Türklerin arasında Müslümanlık yayılmıştı. Dolayısıyla doğru cevabımız yine B seçeneği olacak. Beşinci soruyla devam edelim.
Bu sözleşmede yer alan hükümlerin hangisi teokratik nitelikli bir monarşik rejimin kurulmasında etkili olmuştur diyor. Teokrasi dini yönetimlere verilen ifadeydi arkadaşlar. Tanrısal yönetim yani. Monarşi de tek kişilik bir yönetimdi. Rejim de yönetim demek zaten. Şimdi sorumuza geçelim tekrar. Hicretin ardından Medine'de bulunan Müslüman ve Yahudi toplumları arasında peygamberin önderliğinde bir antlaşma yapılmıştır. Antlaşma İslam tarihindeki Medine Sözleşmesi olarak adlandırılmıştır. Buna Medine Site Sözleşmesi de diyoruz. Bu sözleşmede yer alan Yahudiler ibadet hürriyetine sahip olacak ve Müslümanlarla eşit haklardan yararlanacak. Bir saldırıyla karşılaşması durumunda Yahudiler ve Müslümanlar birlikte savunma yapacaklar. Yahudiler de Müslümanlarla birlikte peygamberin devlet başkanlığını kabul edecekler arkadaşlar. Bakın bize e, neyi sormuş? Teokratik nitelikli bir monarşik rejim. Peygamber devlet başkanı oluyorsa burada bir teokrasi vardır arkadaşlar. Dinsel bir yönetim vardır. Monarşi de peygamberin tek başına devleti yönetmiş olması teokratik monarşiyi bize gösterir arkadaşlar. Dolayısıyla beşinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak arkadaşlar. Altıncı soruyla devam edelim. İslam öncesi Arabistan'da çöl şartlarında yaşamanın zorluğu durumlarından hangilerinin ortaya çıkmasında etkili olmuştur diyor arkadaşlar. İslam öncesinde Arabistan'da çöl şartlarında yaşamanın zorluğu, kabile içi dayanışmanın artması. Evet, kesinlikle kabilecilik anlayışını en çok geliştiren durumlardan bir tanesiydi. Hatırlayın, İslamiyet öncesinde de hatta İslam tarihinde de bir zaman zaman görüyoruz bu kabileciliği. Ee, Arap topraklarında bizim şu anda anlamamızın çok da mümkün olmadığı bir durum var arkadaşlar. Kabilecilik gibi. Ee, yani sadece Arap olmaları yetmez. Ümeyyeoğulları, Kureyşliler vesaire gibi kabileler halinde yaşayan bu e, Arap topraklarında yaşayan insanlar birbirlerinden daha üstün olduklarını görüyordu ve mücadele ediyorlardı bunun için. E, kabile içi dayanışmayı arttırır bu durum. Geçim sıkıntısı sebebiyle çatışmalar görülmesi, biraz önce söyledim zaten arkadaşlar. E, burada kabileler arasında çatışmalar var. Ticaretin temel kaynağı olması, bu da arkadaşlar e, Arabistan topraklarındaki özellikle fiziki şartlardan dolayı, yani çöl şartlarından dolayı insanları e, ticarete yönlendirmişlerdi. Medine'de çok az bir yerde tarım yapılıyor bildiğiniz gibi. Arap Arabistan Yarımadası büyük bir coğrafya olmasına rağmen e, çok tamamında tarım yapıldığını söyleyemeyiz. Altıncı sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak.
Yedinci soru Hulefai Raşid'in dönemi ikinci halifesi Hazreti Ömer'le ilgili. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılamaz diyor. Yedinci soruyu devam edelim. Hazreti Ömer zamanında eyaletlerde mülki amirlerin yanı sıra İslam hukukunu uygulamaları için kadılar gönderilmiştir. Bakın mülki amirler ve kadılar. Bakalım bu neyle ilgili? Ulaşılamazı sormuş arkadaşlar bize. Yargıya bağımsızlık kazandırılmaya çalışılmıştır. Evet bakın amirlerden ayrı olarak kadılar gönderilmiş. Yani hukuku siyasetten ayırmış burada. Hukuk adamını siyasi kişilerden ayırmış. Bu çok önemli. Bu yargıdaki bağımsızlık arkadaşlar bugün bile önemini koruyor. Birinci soruya, birinci önermeye kesinlikle ulaşılır. O yüzden A ve D seçeneği olamaz bu sorunun cevabı. Devam edelim. Teokratik devlet yapısı zayıflamıştır. Arkadaşlar böyle bir ifade biz buradan ulaşamayız. Hazine gelirleri azalmıştır. Yine buna da ulaşamayız. İkisi de böyle bir durum söz konusu değil. Hatta Hazreti Ömer döneminde e, hazine gelirlerinin arttığını söyleyebiliriz. Bu paragrafta böyle bir şey yok zaten. iki ve üç ulaşılamaz. Yani cevabımız E seçeneği olacak. yedinci sorunun. Evet, sekizinci sorudan devam edelim. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez. İslam devletinde geliştirilen cihat politikasına bağlı olarak sınırlar genişlemiş, farklı uluslar egemenlik altına alınmıştır. Arkadaşlar cihat politikası Müslüman olanın Müslüman olmayanlarla yaptığı savaşlara verilen isim. Farklı uluslar, farklı milletler egemenlik altına alınmış, hakimiyet altına alınmıştır. Bu durumla ilgili hangisi söylenemez? Bir kere çok fazla toprak fethedersen gelirlerin artar. Buna ulaşılır yani. Etnik çeşitliliğin artar. Toprakları fethettikçe içinde yaşayan ırk ve milletler de artacaktır. Yani A'ya da B'ye de ulaşılır. Merkezi otoritenin güçlenmesine arkadaşlar bu bir dursun. Buna bir bakalım. Kültürel farklılıkların ortaya çıkmasına zaten B ile D seçeneği aynı. Devletin imparatorluk niteliğini kazanması. Hatta B, D ve E seçenekleri aynı arkadaşlar. Etnik çeşitlilik artar. Kültürel farklılıklar oluşur. Devlet imparatorluk özelliği gösterir. Geçen videolarda görmüştük arkadaşlar, bir soruda yine vardı. İmparatorluk özelliği farklı milletlerin bir araya gelerek oluşturdukları devletlere verilen isimdi bu.
Peki merkezi otoritesi nasıl güçlenmez hocam? Cihat politikayla, e, cihat politikasıyla farklı uluslar egemenlik altına alınmış, devlet güçlenmiş işte. Arkadaşlar bir devlette sınırlar ne kadar genişlerse onu yönetmesi de o kadar güçleşir. Merkezi otorite böyle güçlenemez, zayıflar diyebiliriz. O yüzden sekizinci sorunun doğru cevabı C seçeneği olacak arkadaşlar. Bu, bu soru için geçerli. Farklı bir şekilde de sorabilirler bunu. Evet, dokuzuncu sorudan devam edelim. Abbasiler döneminde gerçekleştirilen gelişmelerden hangileri kültürel alanda çalışmalar yapıldığına kanıt oluşturur? Avrupalılarla diplomatik ilişkiler kurulması, bu siyasi bir şey, kültürel değil. Türklerin askeri ve siyasi alanda görevlendirilmesi, zaten adı üstünde askeri ve siyasi demiş. Medreselerin yayılmaya başlaması arkadaşlar. Medreselerin yayılmaya başlaması kültürel alanda yapılan bir yeniliktir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet, onuncu soruyla devam edelim. Dört halife devrinde yönetime gelen halifelerin farklı ailelere mensup olmaları aşağıdakilerden hangisini engellemiştir? Demiş arkadaşlar. İslamiyet'in Arap Yarımadası dışında yayılması, hilafetin seçimle belirlenmesi, saltanata dayalı bir yönetim anlayışının geliştirilmesi, yeni, yeni kurumların oluşturulması, teokratik devlet yapının benimsenmesi. Arkadaşlar, her bir halife, bakın Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali birbirlerinden farklı ailelere mensuptur. Bu da hilafetin saltanata dayalı bir yönetim anlayışına gelme, gelişmesi, geliştirilmesini engellemiştir. Biliyorsunuz e, dört halife dönemine Hulefai Raşidin dönemi ve Cumhuriyet dönemi denir. Bu yüzden arkadaşlar bu dönemde saltanatın olması mümkün değil. Dolayısıyla onuncu sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. on birinci soruyla devam edelim. dört halife döneminde hilafetin özelliklerinden hangileri İslam devletine demokratik bir nitelik kazandırmıştır diyor arkadaşlar. Biraz önce söylediğim kısmına bakmak lazım. Cumhuriyet kısmına. Dinsel ve siyasal liderliği birlikte temsil etme. Bu bütün dönemlerde var zaten. Halifelik dönemlerinin tamamında. Sadece dört halife döneminde değil. Emevilerde de dinsel siyasi liderlik var. Abbasilerde de böyle bir durum söz konusu. O yüzden bir olamaz arkadaşlar. Seçimle belirlenmesi. Evet arkadaşlar. Dört halife döneminde hilafetin, halifelerin Seçimle belirlenmesi İslam devletinde demokratik bir nitelik kazandırmıştır. İki kesinlikle olacak. Hukuksal yetkilere sahip olmasının da bu konuyla bir ilgisi yok. Dolayısıyla on birinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak arkadaşlar. Son sorumuz. Özelliklerinden hangileri siyasal birliğin oluşturulamadığını gösterir? İslamiyet öncesindeki Arap Yarımadası'nda görülen şehir devletleri şeklinde örgütlenmek, farklı dinlere inanılması, belirgin sınıf farklılığının varlığı, siyasal birliğin oluşturulamadığı İslamiyet öncesindeki Arap Yarımadası'nda. Arkadaşlar, İslamiyet öncesindeki Arap Yarımadası'nda siyasal birliğin oluşmadığını biz nereden görüyoruz arkadaşlar? Şehir devletleri şeklindeki örgütlenme. Bunu birçok şekilde soruyorlardı. Hatırlayın arkadaşlar, şehir devletlerinin olduğu yerde merkezi otorite yoktur. Bu ifadeyi öğrenememişsek bile bu soruyla beraber artık oturtalım. Şehir devletlerinin olduğu yerde merkezi otorite yoktur arkadaşlar. on ikinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Bu konuyla beraber artık İslam tarihiyle ilgili de bir genel tekrar ve on iki tane soru çözümü gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar konularla ilgili anlaşılmayan soruları muhakkak yorum olarak aşağıda belirtelim. Bir de eksiklerimiz veya beğendiğiniz noktalar olursa bunları da paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. İyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın. Önceki videolarımızda izlemeyi unutmayın.